Two great artists, iki büyük sanatçı, Leonardo and Michelangelo. Many people, birçok insan, admire, hayranlık duyuyor, değil mi? Admire, adam ayrana hayranlık duyuyor diye ezberlemiştim ben. Ne? The paintings, resimlerine ve sculptures, heykellerine, that artists create, sanatçıların yarattığı, oluşturduğu resimlere ve heykellere hayranlık duyuyorlar. Bu arada şuradaki artist kelimesine bakmak gerekiyor. Bir sanatçı anlamında her tür sanat, resim, müzik, şiir gibi her tür sanatçı anlamda kullanılabilir. Ama özelde de ressam anlamında kullanılabilir. Burada sanatçılar diye ben olsam çevirirdim. Some very beautiful paintings, bazı çok güzel resimler ve heykeller were created, oluşturuldu, yaratıldı. By two men, iki adam tarafından. Hangi iki adam tarafından? R'cimiz var, değil mi? Who lived in the same country, aynı ülkede, at the same time, aynı zamanda yaşayan iki adam tarafından. Bu adamlar, değil mi? Were Leonardo da Vinci and Michelangelo imiş. They both, her ikisi de, both iki kişiden bahsettiği için both oldu. üç beş kişi olsaydı they all gibi de kullanılabilirdi. Ya da they each olarak da kullanılabilirdi. Bu üç quantifier ki özneden hemen sonra özneyi vurgular, açıklar şekilde kullanılabiliyor. Onlar ikisi de, onlar hepsi, onlar her biri. Lived, hepsi olması için tabii ikiden fazla olması lazım. Lived, yaşadılar, in Italy, İtalya'da, around the year bin beş yüz yılları sırasında. Leonardo da Vinci is most famous, en ünlüdür, for, famous kelimesi prepozisyon olarak hep for alır, his painting, resmi hakkında, resmiyle ünlüdür. İsim artı fiilin üçüncü hali olunca ne olacaktı? Yapan yapılan kalıbı değil mi? Bu yapılan kalıbı. O zaman ne olarak? Paintings for painting resimle, called Mona Lisa, Mona Lisa diye adlandırılan bir resimle en çok ünlüdür. This is perhaps, belki de, the best known, en iyi bilinen, en ünlü olan resimdir in the world, dünyada. Zaten dünyada diyorsa süperlatif olması gerekiyor, değil mi? Dünyada, ülkede, tarihte, sınıfta gibi, okulda gibi. The Mona Lisa, Mona Lisa shows the head, başını gösterir ve head of a dark haired, koyu saçlı bir kadının başını ve omuzlarını gösterir. When people, insanlar, look at this painting, bu resme baktıklarında, they are often captivated, onlar sık sık büyülenirler, tutulurlar. By her smile, onun gülümseyişine. Captivate aslında tutsak etmek anlamında, başını ele geçirmek anlamında kullanılıyor, esir etmek gibi. Ama aynı zamanda hani gözlerine tutuldum diyoruz ya Türkçe'de, aynı manada kullanılabilir. Onlar sık sık tutulurlar neyi? Onun gülümseyişine ve gözlerine. Hangi gözlere? Gizemli bir bakışa sahip olan gözlerine tutulurlar.
Another painting of Leonardo's, Leonardo'nun bir diğer resmi is called adlandırılır. Pasifimiz var değil mi? Ne? The Last Supper. Son akşam yemeği diye adlandırılır. Hani Hazreti İsa'nın bir masanın etrafında havarilerle yemek yediği son akşam yemeği resmediyor. This painting, bu resim shows, gösteriyor. Famous scene, ünlü sahneyi, ünlü bir sahneye gösteriyor. From Christian, Hristiyanlık dininden değil mi? Christ neydi şuraya kadar? Hazreti İsa zaten şurada geçecek. Ian olunca ona inanan gibi oluyor değil mi? Hani Ali Alevi gibi Hristiyan, İsa İsavi gibi olmuş oluyor Türkçe'de. Hristiyanlık dininden ünlü bir sahneyi gösterir. Bu resimde Jesus Christ, Hazreti İsa is seated, oturtulur. At the middle of a long, uzun bir masanın, eğer resmi gördüyseniz şöyle Hazreti İsa şurada oturtuluyor değil mi? Oturtulur, ortasında oturtulur. With his followers, takip, follow takip etmek, follower takipçileri değil mi şurada? The disciples havarileri değil mi? Ya da seated around him, etrafında, onun etrafında oturtulmuştur şeyde. Many of the paintings, R C'miz var değil mi? Resimlerin çoğunluğu that were created at this time, bu dönemde oluşturulan, yaratılan resimlerin çoğunluğu have a religious theme, dini bir temaya sahip. Religion olunca olunca din anlamında. Religious olunca dini anlamda da dindar anlamda da kullanılabiliyor. Bir de region kelimesi var. Bununla karıştırmayın. Region, bakın li yok değil mi? Li olunca din oluyor, dindar oluyor. Region olunca bölge anlamına geliyor. Dini bir temaya sahiptir. Dolayısıyla bir de bu resimlerin çoğunluğu, hangi resimlerin bu zamanda oluşturulan, yaratılan resimlerin çoğunluğunun dini bir temaya sahiptir. Leonardo was not only sadece bir sanatçı değil de şurada bir but olsa iyiydi. Aynı fakat aynı zamanda da also, but'tan sonra also'yu ayırıp cümlenin içerisinde koymak mümkün oluyor. Sadece bir ressam değil de aynı zamanda da mühendisliğe ilgi duyuyordu. Aslında o çalıştığı bir süreliğine as an advisor, bakın isim geldi. Bir danışman olarak kime? To a military leader, askeri bir lidere danışman olarak çalıştı. Bakın burada genelde ben ne dedim? Hep bir isim var, isimden sonra fiilin ing hali gelirse yapan yapılan kalıbı. Ama bakın şimdi şöyle yaparsak, bunu yapan yapılan kalıbı dersek, ona yardım eden askeri bir lidere danışman olarak çalıştı değil değil mi? Kim kime yardımcı oluyor? Danışmansa Leonardo, Leonardo askere yardımcı oluyor. O zaman burada yapan yapılan kalıbı değil değil mi? Burada başka bir durum var. Bazen bir cümleyi bitirip eğer özne aynıysa, yine yine burada he'miz varsa and bağlacına and helped olması gerekiyordu burada. Bir süreliğine askeri bir danışman olarak çalıştı ve ona yardım etti. Askeri makineler savaşta kullanımı için yeni makineler geliştirmesine yardım etti. Bazen şu and'i düşürüp şuradaki helped fiilinin zamanını kaldırıp sadece ing'ye çevirebiliyoruz. And'in kısaltılmış hali gibi düşünün bunu. Ama bunun olması için ne gerekiyor? Aynı özneye bağlı sıralı fiillerin olması gerekiyor. O aslında bir süreliğine çalıştı, danışman olarak askeri bir lidere ve ona yardım etti geliştirmesine. Niye? Yeni makineler ne için? Kullanımları için.
Neredeki kullanımları? Savaştaki kullanımları. Saat geç olunca benim uykum geliyor ister istemez. Aa, ne yapalım şimdi? Leonardo also made rough. Leonardo aynı zamanda da kaba, değil mi? Hem kaba hem pürüzlü böyle anlamına da geliyor ama burada kaba çizimler yaptı. Rough drawings of machines, makinaların, hangi makinelerin R C geliyor? Benzeyen makinelerin neye? To those, hani ödevini yapan kalıplar değil mi? The ones da kullanabilirdik burada. That were invented much later. Çok daha sonra icat edilenlere benzeyen, değil mi? İcat edilenlere benzeyen makinaların kaba çizimlerini yaptı. Ne gibi? Such as. Such as'den sonra ne oluyordu? Bakın makinalar ta burada ya, aslında araya R C geldi. Örnek geliyor. Submarines, değil mi? Çok daha sonra icat edilecek olan, edilen makinalara benzeyen, pardon, edilenlere benzeyen makineler ne gibi? Şurada makinalara submarine, denizaltı, helikopter gibi. Such as'in böyle bir kullanımı vardı değil mi? Nasıldı such as? Önce bir isim geliyordu. İsim, sonra such as gibi diyorduk ama bu iki tane daha isim örnek örnek şeklinde veriyorduk değil mi? Hani my students, benim öğrencilerim, such as, S S, Ali and Ayşe. Ali ve Ayşe gibi öğrencilerim, burada such as yerine like koymamız mümkündü değil mi? Such as de gördük. Neyimiz kaldı burada şimdi? Obviously, açıkça Leonardo was an extremely creative man. Oldukça yaratıcı bir adamdı. Üretken bir adamdı değil mi? Anlamında. Michelangelo was about twenty-three years younger than Leonardo. Ondan yirmi üç yıl daha gençmiş. In addition, bakın ben olsam buraya çarpı koyalım. Leonardo'yu bitirdi. Hatta en başta şu Leonardo'ya başlamadan öncesinde de bir çarpı koymak lazımdı. Şurada değil bot. Şuraya çarpı koysaydık. Çünkü burada genel giriş yaptı. İkisinden bahsetti. Sonra Leonardo'yu anlattı. Şimdi Michelangelo Angelo'ya dön geldi değil mi? Şuraya çarpı koyduk. Tamam. Paint, pardon, şuraya çarpı koyduk. Michelangelo yirmi üç yıl bundan daha gençti. Ressam üçge bağlaç değil mi? Ressam olmasına ek olarak bu aynı zamanda da bir heykeltıraştı. Ve birçok uzman onu düşünüyor ne olarak? En büyük heykeltıraş olarak of all time. Tüm zamanların bir sürü heykeltıraş var ya, sculptor, heykeltıraş var ya, o yüzden burada ne kullandık? Hepsinin içerisinde en diye süperlatif kullandık. Hani demiştik ya, süperlatifleri ikiden fazla şey için, hani üç, dört, beş ya da daha fazla şey için kullanırız ya da dünyada, ülkede, tarihte, evrende gibi, sınıfta gibi şeyler, okulda gibi yapılarla çok fazla kullanırdık. One of, onun en ünlü resim heykellerinden bir tanesi David'dir değil mi? Davut heykelidir. Bakın burada most dedik ya, the kullanmadık. The, hani süperlatiflerin önünde hep the, Best, the most beautiful, the biggest kullanırdık ya, şu the yerine my, your, his, her de kullanılabilir. Eğer my, your, his, her varsa the kullanılmaz artık. Dolayısıyla onun en ünlü resimlerinden birisi David, pardon, heykellerinden birisi David'dir. Nedir bu da? Which is a statue, bir heykeldir of a young man, genç bir adamın, hangi genç adamın? Ünlü bir figür olan, nerede? İncil'de ünlü bir figür olan genç bir adamın heykeli olan Davut heykelidir, değil mi? David. Another great sculpture of Michelangelo's, Michelangelo'nun daha bir diğer büyük heykeli ise called Pieta diye adlandırılıyormuş. Shows, bu okunuşu zor olduğu için atlıyorum. Ee, shows Mary, Mary'yi gösteriyor. Mary derken neymiş, virgül koymuş, bakın virgül içerisinde. Mother of Jesus, Hazreti İsa'nın annesi olan Meryem'i gösteriyormuş. Mary'i gösteriyormuş. Ne yaparken? Holding the body of her son, oğlunun cesedini, değil mi? Bakın body aslında vücut demek. Değil mi? Birinci anlamı. Vücut. Ama zaten vücut da Arapçadan geliyor ve mevcudiyet, varlık anlamında kullanılıyor. Ölmüş birisinin vücudundan bahsediyorsanız bu ceset olur, değil mi? Eğer gökyüzü cisimlerinden bahsediyorsanız heavenly bodies ya da celestial bodies çok fazla kullanılır. Hani cisim anlamında, varlık anlamında kullanılabilir. Body of a water dersek su birikintisi ya da su kütlesi olarak kullanılır. Oldu mu? Ama burada oğlunun cesedini across her lap, bacaklarına da tutan, değil mi? Kucağında tutan Hazreti İsa'nın oğlu annesi Mary'yi gösteriyor. Bakın orada across'u niçin kullandı? Hazreti Meryem'i şöyle oturtmuş burada. Eğer şeyi açıp bakın. Hazreti İsa ise şöyle kucağında. Aslında bize bir haç resmi çiziyor. Haç neydi? Cross'tu, değil mi? Karşıdan karşıya geçmek anlamı vardı ama haç anlamı da vardı. Dolayısıyla bacaklarını yani kucağında çapraz bir şekilde tutmuş oluyor. Michelangelo is also, aynı zamanda da bakın şunun ünlü, bunun ünlü olsa diyorsa bir şeyle daha ünlü olacak. Neyden? Yine prepozisyon for oldu. Ünlüdür. Resim ile, hangi resimle? Painting, pardon, burada boyamasıyla ünlüdür. Neyi? The ceiling of a church. Bir kilisenin tavanını boyamasıyla ünlüdür. Bakın kilise isim, isimden sonra fiilin üçüncü hali geldi. Bize yapan yapılan kalıbı olacak, değil mi? Yapılan kalıbı. Sistine Chapel diye herhalde böyle okunur. Adılan, bilinen, değil mi? Ünlü olarak bilinen, hani known for olsaydı ünlü olan olacaktı. Known as olarak bilinen kilisenin tavanını boyamasıyla ünlüdür. Ve prepozisyonlardan sonra bir daha fiil kullanırsak ing kullanırdık, değil mi? The leader of Roman Catholic Church, Pope Julius, değil mi? Kimmiş bu? Roma Katolik Kilisesi'nin lideri Pope Julius asked Michelangelo. Michelangelo'dan artık sordu desek pek olmayacak gibi, değil mi? Hani bu sormak ve istemek anlamında istedi, ne yapmasını? Bakın burada fiil, fiilden sonra bir nesne geldi. Biz buna me grubu diyeceğiz. Sonra infinitive geliyor. Boyamasını istedi. Neyi? The ceiling of his new, this new church. Bu yeni kilisenin tavanlarını boyamasını istedi. Tavanını.
Bu proje gerektirdi birçok yıl of hard work, birçok yıllık sıkı bir çalışma gerektirdi ve sonunda ve Papa complained, şikayet etti. Neden şikayet etti? It took too long, çok aşırı fazla, değil mi? Too long, sürdüğünden şikayet etti. Fakat when the work was finished, iş bittiğinde pasif oldu değil mi? Burada bir G bağlaç, burada iki G bağlaç. İş bir fakat iş bittiğinde the ceiling of Sistine Chapel was covered, kaplıydı with, bazen by'la da kullanılabiliyor ve her ikisi de ÖSYM'nin sınavlarında sorulmuş. Beautiful paintings, çok güzel resimlerle kaplıydı. Of many scenes from Bible, İncil'den birçok sahnenin güzel resimleriyle kaplıydı. Çok şükür ki, değil mi? Neyse ki many of the works of Leonardo and Michelangelo, Michelangelo, değil mi? Leonardo ve Michelangelo'nun eserlerinin çoğunluğu, bakın work sayılamaz olarak kullanılırsa iş çalışma anlamında, fiil olarak kullanılırsa çalışmak anlamında ama çoğul olarak ya da sayılabilir kullanıldığında eser anlamında kullanılıyor. Dolayısıyla bunun da bunun eserlerinin çoğunluğu hala görülebilir. Pasifimiz var değil mi bugün? In the Art Galleries of Europe, Avrupa'nın sanat galerilerinde. Son beş yüz yıl içerisinde Colors of the Paintings, resimlerin resimlerin renkleri faded, oldukça soldu. Fakat iki G son yıllarda son yıllarda in recent years dediği için burada perfect tense gerekti değil mi? Ve pasifimiz var. Bazı çalışmalar yapıldı. Bakın buradaki sayılamaz kullanıldı. İş çalışma, bazı işler çalışmalar yapıldı. Niçin? Çiçek domuz değil mi? Restore etmek için resimleri to their original appearance. Orijinal görünüşlerine e, tekrar tek, tekrar restore etmek için çalışmalar yapıldı. Bakın matematikte şurası origin köken demek değil mi? Origin köken. Origin olunca ilk baştaki origin derse ilk başta böyle olmuştu anlamda kullanılıyor. Originate olursa from'da kullanılıyor. Bir önceki dersimde sanırım, yani bir önceki videoda şey yapmıştım, söylemiştim. Stem from ve result from gibi kaynaklanmak anlamında, değil mi? Oradan doğmak, kaynaklanmak anlamında kullanılıyor. Appear görünmek, ortaya çıkmak, appearance görünüş, disappearance, appearance gözden kaybolmak olarak kullanılıyor. Haydi bakalım kolay gelsin.